Hem de oradan ağaç motorundan araba yaptık.
Normal pedalla da gidebiliyor.
Ya hem pedal hem ağaç motoru hem benzin. İşte bu da bizim mucidimiz. Yıldız Bisiklet'in sahibi Fatih Yıldız.
Sloganımız yaparsa Trabzonlu yapar.
Evet, yaparsa Trabzonlu yapar. İsmi de 61 Şimşek.
Bunlar şu anda kırılmasa 3 tonu kaldırıp götürebiliriz.
61.
Öyle bir çift şanzıman sistemi var onda.
Tamam, bunu biraz daha geliştireceğiz bunu. Bu bizim TOGG'a şey olur mu rakip?
Baba o kadar büyük değiliz şu anda ama TOGG'u geçmek var hedefimizde. Rekabeti artıracağız.
Bu uçar belki de ya, yakında bunu uçar da.
Baba, baba bu acayip, bunun bir zevki var. Milyar dolarlık insanlar bile bu zevki almamıştır yani.
Yok, öyle herkese veremeyiz o zevki ya.
Ha bu keyfi de zevki de nasıl böyle 2 sene 3 sene uğraşıp yaşayacağım. Bu şimdi aynı zamanda engelli arkadaşlara özel, şurada biri var. Bunu ilk yaptığım zamanlar bunu aldı sürdü. Normal bisikleti süremiyor. Gitti babası, baba bunu alalım diye. Benim çok hoşuma gitti. Öyle ben de dedim böyle pedalı da koyacağım buna.
Ha, hem pedalli gidecek hem öyle gidecek.
Tabii engelli bireyler buna bindi mi böyle bisiklet tadı alacak.
Tamam arkadaşlar, buna şimdiden heves etmeyin. Biz bunu geliştireceğiz. Geliştirdiğimiz zaman gelişmiş haliyle beraber bunu tekrar bir daha çekeceğiz.
Evet, meraklısı gelsin baba, versin 50 lirayı, bakabilir, inceleyebilir. Para vermeden elleme olmaz.
Fatih Usta'nın eline emeğine sağlık.
Saygılar sunuyoruz.
<laughs> Hadi görüşürüz Fatih Usta.
Allah'a emanet.
Sağ olasın.